Şimdi nasıl E F C yirmi beş ş-, e, yüklenir bedava, nasıl bedava yüklenir onu göstereceğim. Şimdi ilk önce E F C yirmi beşin demosunu yükleyip sonradan, e, normal F C yirmi beş haline getireceğiz. İlk önce kütüphaneye, kütüphaneye giriyoruz, Steam'e giriyoruz. Buradan E F C yirmi beşi aratıp girip Showcase'ini indiriyoruz. İndirildikten sonra buraya gelecek. Geldikten sonra açıyorsunuz. Açtıktan sonra da bu E A app'i yüklüyorsunuz. Yükledikten sonra, e, bu E A app'in içine gelecek. Yani şöyle göstereyim. Açılsın, göstereceğim. E, giriş yaptıktan sonra bu E A app'in içine gelecek. E A app'in içine geldikten sonra da tek yapmanız gereken bir şey kalacak. E, buraya giriyorsunuz. Ben bir tane link vermiştim. Ona tıklıyorsunuz. Linke tıkladıktan sonra sizi böyle bir yer açacak. Şimdi, e, buraya girdikten sonra biraz bekliyoruz. on beş saniye bekletiyor. Bunu bekliyoruz. Biraz fazla bekletecek. Tamam, bu olduktan sonra dosyayı indiriyoruz. İndirdikten sonra da indirilenleri kaydediyoruz. Kaydettikten sonra geri çıkıyoruz. Dosya gezginine indirilenleri tekrar giriyoruz ve burada, e, burada dosya var. Bunu tümünü ayıklıyoruz. Buradan bunu masa üstüne ayıklayacağız. Ayıkladıktan sonra dur. Masa üstüne ayıklandı. Ayıklandıktan sonra şöyle dosya oluyor. Şunu bir, e, bir tane boş bir dosyanın içine atacağız. Yeni bir dosya oluşturup bunu içine atacağız. Açtık, attıktan sonra giriyoruz. E, E F C Showcase Unlock in yazıyor. Buna tıklıyoruz. E, yanlış bir şey oldu herhalde ya. Dur bekleyin. Bir daha bir bakayım da yanlış bir şey yaptım herhalde. Heh. Şimdi buraya girdikten sonra hani şunun içinde bir tane dosya var ya. Ee, şimdi bir tane daha şey var. Buraya girdikten sonra şu R A R var ya. R A R'ın içini açıyorsunuz. Şu bir tane daha dosya var şu E A D L C Unlocker diye. Bunu da şeyin içine açacağız ama belki hata olmuş herhalde. Atmamış bu. Ha, atmış zaten burada. Ondan sonra, e, bu buraya geldikten sonra bunu şuradaki, e, attığı dosya var ya şu şuraya. Heh, bunu değiştiriyoruz. E, değiştiriyoruz derken içine atıyoruz. Y D L C Unlocker ve içine. Attıktan sonra şuraya gelecek. E F C Showcase Unlock yine. Hı.
Setup nokta bat'ı tıklıyoruz ve bekliyoruz. Tamam. Install E D L C Unlocker yazıyor. Şimdi burada type the number of your source and press enter diyor ya. Buraya ilk önce bir yazıp enter'a basıyoruz. Bu yükleyecek E D L C Unlocker. Tamam. And update game config diyor. ikiye tıklıyoruz ve enter'a tekrardan tıklıyoruz. Şimdi Şimdi burada bir sürü şey var. Burada altıncıymış. F C yirmi beş Showcase Unlock. altı. O yüzden buraya altı yazıp Enter'a tıklıyoruz. Ve config folder created F C yirmi beş Showcase Unlock config selected diyor. Bitti. Şimdi burayı kapatıyoruz. Kapatıyoruz. Burayı yeniliyoruz. Yeniliyoruz. Ee, bilgisayarı yeniden başlatıyoruz. Yeniden başlattıktan hemen sonra biraz bekleyip F C yirmi beşi açıyoruz. Şimdi buna da Showcase olarak gözüküyor ama bu şu an Showcase değil. Göstereceğim şimdi ne olduğunu. Ee, kol bağlayacaksınız. Kol bağlamak için e, do, kol bağlayarak oynayabilmeniz için DualShock dört Windows uygulamasını indirip kurulumu var zaten YouTube'da. DualShock dört Windows <clears throat> on kurulum var zaten. Şimdi F C yirmi beş açılıyor. Ne diyeceğiz? Ee, bir dahaki videoda isterseniz <clears throat> Ryujinx Emulator diye bir tane uygulama var. Onu gösterebilirim. Ryujinx Emulator Nintendo Switch oyunlarını bilgisayarda oynayabilmenizi sağlayan bir tane uygulamadır. Onu da gösterebilirim isterseniz. <clears throat> Onu da göstereceğim. Lütfen yorumlara yazarsınız. İki kişinin yorumu e, Ryujinx Emulator diye olursa onları e, onlara bakarak Ryujinx Emulator'u aşağı. Yani kurulumunu göstereceğim, pardon. <sighs> Şimdi açılıyor. Evet, geldi. Şimdi E F C yirmi beş açılacak. Açıldı. Tam ekranı aldık. Öyle. Açılmasını bekliyoruz. Açıldı, tamam. Şimdi alttan şöyle yükleniyor. Yüklendikten sonra sonsuz şekilde tabii e, Google'a E F C yirmi beş sistem gereksinimleri yazarak bilgisayarınızın sistem gereksinimlerine bakarak e, oyunu oynayabilirsiniz. Şimdi evet. Şimdi kişisel ayarlar diyor. Şimdi siz geldiğinizde ben yeni oluşturunuz. Yeni ayarlar dosyası oluştur diyor. Enter'a tıklıyorsunuz. Bitti diyorsunuz ve bakın şimdi. Evet.
E A Sports.
Evet.
It's in the game.
Şimdi burası açıldı. Buradan herhangi bir tuşa bas diyor. Enter'a tıklıyoruz. Ve şimdi göstereceğim. Evet, gördüğünüz gibi F C I P diyor.
Enter'a tıkladık. Tüm takımlar var. Eğer ki E A F C yirmi beş Showcase'de olsaydınız sınırlı takım olacak yani. E, Atletico Madrid vardı. Ars-, Arsenal yoktu. Manchester falan vardı. E, üç tane takım falan vardı ama burada tüm takımlar var ve tüm oyun modları var. Türkiye seçtim. Süper Lig. Beşiktaş seçtim.
All you children gather round. We will dance and we will whirl.
Evet. Şimdi e, gördüğünüz gibi burada bir sürü var.
All you children gather round. We will dance together.
E, Santra diyelim. E, şu an oyuna giremem. Çünkü video biraz uzadı. Siz de girebilirsiniz. Hemen, hemen böyle geçiyorsunuz. üçe üç var. Volta yani. Böyle. Mesela kariyer modu var. Ee, şurada kariyer modu var. Ee, oyun, oyunu oynamayı öğren var. Şey, kariyer modu var. Oyuncu kariyeri. Teknik direktör kariyeri var.